Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Sallallahu aleyke ya veliyyel asr edrikna ve erşidna vahdina. Emir el-Müminin Nehcül Belağe'nin ikinci hutbesinin ikinci bölümünde Peygamber Efendimiz'den önceki dünyanın ve özellikle Arap Yarımadası'nın durumunu aktarıyor. Peygamberden önce dünya ne durumdaydı? Araplar Yarımadası, Arap Yarımadası ne durumdaydı? İnsanlık ne durumdaydı? Peygamber Efendimiz ile birlikte ne duruma geldi bunu açıklıyor. Hazreti Ali Aleyhisselam Arapların, daha doğrusu Araplar demeyelim, Peygamber Efendimiz'den önce dünyadaki insanlığın durumunu şöyle açıklıyor ki, diyor ki şeytan insanları adeta esir almıştı. İnsanların hepsi şeytana itaat ediyor ve şeytanın onlara gösterdiği yol ile gidiyorlardı. Şeytan onlara hangi yolu göstermiş idiyse insanlar o yolda gidiyorlardı. Şeytana tamamen itaat ediyorlardı. Bilgisizlik ve cahillik vardı. İnsanı hatadan uzak tutan şey bilgidir. Bilgisi olmayan insan hataya çok düşer. Şu anda insanlar çoğusu günahın içindedir. Buna inanınız ki bilgisizliğin yüzündendir. Bilgisiz insan ister istemez hata yapar. İster insanlık davranışlarından örnek verin, isterseniz ibadetten örnek verin. Farz-ı misal bir insan, biraz önce Seyyid Hasan'ın dediği gibi bir insan namaz kılarken secdede yedi azanın, yani insanın bedeninin yedi yerinin yere gelmesi gerektiğini bilmeyen bir insan. Secdedeyken arkadan ayakları havaya kalkan bir insan. Secdesi bozulur. Secde bozulmuşsa namaz bozulur. E bir insan bilmiyor bunu, bilmediği için de arkada namaz secde halindeyken ayakları havadadır ve namazda batildir. yirmi yılda hiç bilmiyordu. Ne zaman ki vaaz dinledi, denk geldi, öğrendi ki secdede ayaklar, baş parmaklar yere değmelidir. Dikkat edin. Bunu örnek olarak verdim. Bilmeyen insan hata yapıyor.
Hata yapıyor. İnsanlıkta da böyledir. Örneğin Avrupa'da şu anda maalesef böyledir. Çocuk on sekiz yaşına geldiğinde anne baba onu evden dışarıya atıyor. Diyor git kendi başının çaresine bak. Yani anne baba evlat ilişkisi tamamen kesilmiş. E böyle olun, olursa da toplum darmadağın olar. Toplum çöker. İnsanlar hata yapar ve şu anda Avrupa'da insanlık kalkmıştır. İyilik mevhumu, yani iyilik kavramı artık Avrupa'da yoktur. Ve o çocuk yarınsı günü anne babası hastalandığına bakıma ihtiyacı vardır, ben onlara bakmalıyım duygusu da o insanda oluşmayacaktır. Niye oluşsun ki? Çünkü anne baba onu terbiye etmedi. on sekiz yaşına geldi, evden dışarıya çıkardı. Devletin kuralları da ona uygun. Ve bunu da allandıra ballandıra bize anlatıyorlar. Sanki çok güzel bir, bir şeymiş gibi. İnsanlık dışı bir kuralı, Avrupa'daki kuralı bize allandıra ballandıra anlatıyorlar. E, o gencin tabii ki hoşuna gider. Kontrolsüz, denetimsiz bir hayat sürüyor. Canı istediği şeyleri yapıyor. Kimse engel olmuyor. Ama o genç bilmez ki böyle bir yaşamın on beş yıl, yirmi yıl sonraki sonucu vehamettir, kötülüktür, yıkımdır. O genç kırk beş elli yaşına geldiğinde ne kadar büyük hata yaptığını anlıyor. Aile kavramı kurmamış, aile edinmemiş, paramparça bazen caddelerde yatıp kalkıyor, bulaşmadığı pislik kalmamış. Farz-ı misal. Evet, cehalet budur. Bir insan aile kavramının ne olduğunu bilmezse, anne babaya nasıl davranıldığını bilmezse, anne baba evlada nasıl davranıldığını bilmez ise ister istemez hata yapacaktır. Hazreti Ali aleyhisselam Nehcül Belağa'da buyuruyor ki, Peygamber gelmeden önce insanlık bu durumdaydı. İnsanlar cahildi, yani bilgisizdi. Bilgisiz oldukları için de hep hata yapa yapa ilerliyorlardı. Bilgisizlik, cahillik karanlıktır. Karanlık bir odada yol yürümeye benzer. Hiç dışarıda ay ışığının olmadığı, fenerin olmadığı, elektriğin olmadığı bir ortamda mutlaka bulunmuşsunuzdur. Zifir karanlık yerde mutlaka bulunmuşsunuzdur. İnsan yol yürüyemiyor.
Ne zaman çukura düşecek, ne zaman ayağı taşa takılacak bilmiyor. Karanlıktır, korkuyor. Bilgisizlik karanlık gibidir. İnsanın ne zaman hataya düşeceği belli olmaz. Bilgi ışık gibidir, o fener gibidir. İnsanın bilgisi olduğunda, o feneri yaktığında önünü çok rahat görüp daha güzel, daha rahat yol yürüyebiliyor. Bilgi budur. Hazreti Ali aleyhisselam buyuruyor ki, peygamberden önce insanlık bilgisizdi. Hangi bilgiden bahsediyoruz? İnsanlık bilgisinden. İnsanlık nedir? Bu bilgi insanlarda yoktu. Ve insanlar tamamen emniyetsiz yaşıyorlardı. Gece uyuduklarında acaba evimize kim saldıracak? Bizi baskına uğratıp bizim başımızı kesip mal varlığımızı elimizden kim alacak diye korkuyla uyuyorlardı. E bilgisiz, cahil bir toplumda elbette ki korkulur, elbette ki emniyet olmaz. Bilgili insandan hiçbir zaman zarar gelmez. Bilgili insan hiçbir zaman insana zarar vermez. Ama cahil insana zarar verir. O dönemde de cahillik vardı. Kural yoktu. Yani hırsızlık, yağma pistir, günahtır, insanlık dışı bir şeydir diye bir bilgiye sahip değillerdi. Onlar diyorlardı ki bizim malımız olsun, bizim paramız olsun da bu para hangi yolla gelirse gelsin önemli değildir. Dolayısıyla da insanların çalışıp alın teriyle kazandığını adam bir gece eve baskın yapıyor, o adamı öldürüyor ve çol çocuğunu öldürüyor, namusunu elinden alıyor belki, mal varlığını da toplayıp gidiyordu. Böyle bir ortam vardı. Dolayısıyla da emniyet yoktu. Yani gece insanlar rahat yatamıyordu. Bu emniyetsizliği yaratan neydi? Bilgisizlik. İnsanlıktan uzak durma, emniyetsizliği yaratan buydu. Emir el-Müminin buna vurgu yapıyordu. Ve hiçbir insan hatadan, hatanın kötülüğünden bahsedemiyordu. Yani şeytan insanlara öyle hakim olmuştu ki, pislik etrafı öyle bir sarmıştı ki, fitne denilen şey, yani kötülük öyle bir sarmıştı ki etrafı, hiçbir insan cesaret edip de şunu diyemiyordu ki ya yaptığın şey doğru değil.
Bunu diyemiyordu. Yani böyle bir ortam oluşmuştu. Hiç kimse cesaret edip doğruyu söyleyemiyordu. Böyle bir cesaret, şey, cahiliyet vardı. Böyle bir emniyetsiz ortam vardı. Emir el-Müminin bir cümlesinde buyuruyor ki, Usiyar Rahman, Rahman'a isyan ediliyordu. Yani Allah'ın kurallarına isyan ediliyordu. Ama Hazreti Ali'nin Rahman kelimesini kullanması çok e, ilgi çekicidir. Allah'ın birçok ismi var. Allah, Rahman, Rahim, Rab, Semi, Basir, Alim, birçok ismi var. Ama Hazreti Ali Aleyhisselam burada Rahman kelimesini kullanıyor. Buyuruyor ki, insanlar Rahman'a isyan ediyordu. Usiyer Rahmanu. İnsanlar isyan ediyordu. Kime? Rahman'a. Niye Rahman kelimesini kullanıyorlar? Hazreti Ali niye Rahman kelimesini kullanmıştır burada? Rahman'ın manası budur müminler. İyi de olsa insan, kötü de olsa, mümin de olsa, kafir de olsa, inanan da olsa, inanmayan da olsa Allah Rahman ismi ile, Rahman ismi ile inana da, inanmayana da, kötüye de rızkı veriyor. Onları da kucaklamak istiyor. Onların da hidayet olmasını istiyor. Allah hiçbir zaman hiçbir insanın cehenneme girmesini istemiyor. Allah bir şekil insanın affedilip cehennete girmesini istiyor. Buna Rahman denilir işte. Kötü de olsan Allah seni bağışlamak istiyor. Ne kadar güzel Allah'ımız var. Bakın bir örnek vereyim. Hepimiz mutlaka bir yerlerde çalıştık değil mi? Bir patronumuz oldu mutlaka. İtaat etmemiz gereken bir yer oldu mutlaka. Şimdi bir işçiyi düşününüz ki patronuna bağırıyor, çağırıyor, küfür ediyor. Veyahut da neuzubillah bunlar olmasın. O adam işe geç geliyor. Bir gün saat onda geliyor, bir gün saat dokuzda geliyor, bir gün saat on birde geliyor. Verilen işi yapmıyor. İş sahibi diyor bunu yap, o işi yapmıyor. Kim o işçiyi tutar elinde? Hiç kim. De ki kardeşim git sen benim işime yaramazsın. Hiç kimse böyle bir işçiyi elinde tutmaz. Doğru mu? Böyle. Şimdi Allah, düşünün Allah kendisine ne kadar isyan edilmişse, kendisine ne kadar itaatsizlik edilmişse, kendisine ne kadar saygısızlık edilmişse Allah hiçbir zaman hiçbir bendesini kapısından kovmamıştır.
Her zaman Allah'ın kapısı açıktır. Ve diyor, günah mı işledin? Olsun. Pişman ol, gel yanıma. Ama hiçbir patron böyle demez. O işçi üç gün işine geç gelsin, dördüncü gün o patron onu kapının önüne koyar. Der ki sen işini düzgün yapmıyorsun. Ama Allah'a bakın, biz Allah'a olan görevlerimizi düzgün yerine getirmiyoruz. Bazen hiç yerine getirmiyor insanoğlu. Ama Allah hiçbir zaman insanı kovmuyor. Halen onun cennete gitmesini arzuluyor. Hazreti Ali aleyhisselam bunu tek bir kelimeyle açıklıyor. Benim bir beş dakikadır anlatmak istediğimi tek bir kelimeyle açıklıyor. Usiyar Rahman. O Rahman'a isyan ediliyordu. Yani Hazreti Ali buyuruyor ki buna rağmen Allah o insanlıktan çıkmış insanları bağışlamak için bir fırsat arıyordu. Hazreti Ali bunları niye anlatıyor? İlerideki konuşmalarımızda geleceğiz. Hazreti Ali bunun için anlatıyor ki ey insanoğlu, Allah sizi nasıl bir bataklıktan çıkartmıştır. Bir peygamber göndererek, daha sonra Ehl-i Beyt'i göndererek, görevlendirerek sizi bir bataklıktan çıkartıp çok güzel bir yere koymuştur. Müminler, ben bunu birkaç defa söyledim. Eğer şu anda bir nebze insanlığımız varsa, eğer şu anda bir nebze iyilik yapabiliyorsak, bir nebze kulluk edebiliyorsak, bir nebze saygı nedir biliyorsak, bir nebze ağzımız düzgün ise, davranışımız düzgün ise, büyük geldiğinde ayağa kalkabiliyorsak, bir başkasının malına, canına, namusuna bakmıyorsak, bu bizim marifetimiz değil, insanoğlunun marifeti değil. Bu Allah'ın peygamber ve Ehl-i Beyt vasıtasıyla bizlere öğrettiği bilgilerin yüzü suyu hürmetinedir. Çünkü peygamberin ve Ehl-i Beyt'in olmadığı bir dönemi Hazreti Ali açıklıyor. Diyor insanoğlu böyle bir ortamdaydı. Ve peygamber gelerek insanoğlu bu rezil ortamdan çıkartıp insanlığına ulaştırmıştır. Dolayısıyla da peygamberlik büyük bir nimettir. İnsanoğlu da bunu bilmesi lazım ki hiçbir zaman tek başına insan olamaz. Kanunu, kuralı, Kur'an'ı, peygamberin sözlerini, Ehl-i Beyt'in sözlerini bir kenara bırak, insan olmaya çalış. Olamazsın, bilemezsin, nasıl insan olacağını bilemezsin.
Bu bilgiye insan ulaşamaz. Şu anda yeryüzünde ne kadar bilgi varsa mutlaka kaynağı Allah'tır. Bir peygamber vasıtasıyla Allah o bilgileri insanoğluna ulaştırmıştır. Te- teknolojiden tutun, psikolojiye, sosyolojiye kadar, toplum biliminden insan bilimine kadar her türlü bilginin kaynağı Allah'tır. İnsanoğlu ne zaman ki Allah'ın çizgisinden çıkmış, kendi başına yaşamaya çalışmışsa İsrail olmuş. Batı olmuş. Onlar vahşidir. İnsanlıktan çıkmıştır yani. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.